Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Gülmez. Bugün Hopfield ağlarının konu sunumunu yapacağım. Hopfield ağları bin dokuz yüz seksen iki yılında John Hopfield tarafından geliştirilmiş bir ağ modelidir. Hopfield ağları tarihsel açıdan önemli olan ancak günümüzde diğer ağlar kadar aktif olarak kullanılmayan bir sinir ağı modelidir. Hopfield ağı bir veya daha fazla kararlı hedef vektörü depolamak için kullanılır. Bu kararlı vektörler ağ belleği için bir ipucu görevi gören benzer vektörlerle sağlandığında ağın hatırladığı anılar olarak görülebilir. Kullanım alanı. Yapay sinir ağı modellerinden birisi olan Hopfield ağı, gürültü veya bozuk olan desenin kısmi ipuçlarından ve önceden depolanmış desenlerden yararlanarak bir deseni düzeltebilen karakteristik bir yapıya sahiptir. Bu süreçte ağ girdi örüntüsünde yapılan her ufak değişimin ardından örüntü enerjisini yeniden hesaplayarak morfolojik dönüşümün kontrolünü sağlar ve bu örüntünün daha önce öğrendiği başka bir örüntüye yakınsamasını zorlar. Bu benzetişim işlemi enerjideki değişkenlik durağan olana kadar devam eder. seksen sekiz yılında yapılmış olan sinir ağlarında resim ve görüntülemenin topografik özelliklerinin farkındalığı başlıklı çalışmada Hopfield ağının mimarisini öğrenilen bir dizi prototipin dönüştürülmüş versiyonlarını tanımlayabilecek şekilde genişletmişlerdir. Örnek olarak grafiklerin veya görüntülerin tüm topolojik olarak eşdeğer temsillerini genelleştirebilen bir ağ oluşturmuşlardır. Yapı ilk iki bağlı ağa dayanmaktadır. Bunlar kalıpları depolamak ve almak için bir Hopfield ağı ve giriş ve öğelerini dönüştürmek için bir ön işlemciden oluşmaktadır. iki bin yedide yapılmış bir başka çalışmada ise kişiselleştirilmiş web sayfa filtrelemesinde kullanılan bir Hopfield e, sinir ağının ağı başlıklı çalışmada web kaynaklarını araştıran ve kullanıcıların ilgi alanlarına göre belgeler alan bir kişisel bilgi sisteminin mimarisini sunmuşlardır. Sistem iki modda çalışmıştır. Kavramların uzayını oluşturma ve belge filtrelemedir. Bir alan için bir kavram uzayı, alandaki her bir ilgili terim çifti için asimetrik benzerlik katsayılarını matrisi ile temsil etmiştir. Bu matris, terimlerin nöronları ve benzerlik katsayılarının nöronlarını birbirine bağlayan bağlantıların ağırlıklarını temsil ettiği belge, filtre için kullanılan bir Hopfield sinir ağı olarak görülmüştür. Yaklaşımı değerlendirmek için yapılan deneyler, tatmin edici bir etkinlik sergilendiğini göstermiştir.
Hopfield ağları. Hopfield ağı tek katmanlı ve geri dönüşümlü bir ağdır. Proses elemanın tamamı hem girdi hem de çıktı elemanıdır. Ağın bağlantı değerleri bir enerji fonksiyonu olarak saklanmaktadır. Günümüzde geliştirilmiş iki tür Hopfield ağı vardır. Kesikli ya da ayrık Hopfield ağı, sürekli Hopfield ağı. Kesikli Hopfield ağı, bu ağdaki her hücrenin iki değeri vardır. Hücre artı bir veya eksi bir olabilir. N proses elemanından oluşan ağ aşağıda verilmiştir. Burada mevcut dış taraftan gelen veriler nöronların sol tarafından içeriye girer. Nörondan çıktıktan sonra hem çıktıya ulaşır, aynı zamanda geri dönüşüm yaparak bütün nöronlara bilgi verir şekilde tasarlanmıştır. Formülasyon. Bir proses elemanı t zamandaki girdisi G T fonksiyonu ile gösterilirse aşağıdaki fonksiyonla hesaplama yapılmıştır. Burada A ağırlık değerini Ç, T eksi bir zamandaki Ç fonksiyonu proses elemanın bir önceki zaman dilimindeki çıktısını, teta ise sabit eşik değeri gösterir. Aynı proses elemanın çıktısı Ç, T zamandaki Ç fonksiyonu signum G T fonksiyonu içerisinde hesaplanır. Burada G T fonksiyonu eşik U eşik değerinin sıfırdan büyük olması durumunda artı bir, küçük veya eşit olması durumunda eksi bir değerini alır. Çağrışımlı bellekte olduğu gibi Hopfield ağının eğitilmesinde de iki faz vardır. Ağırlıkları belirleme ve saklama fazı, bilgilere ulaşma fazı. Ağırlıkların belirlenmesi ve bellekte saklanması. Ağırlıkların belirlenme fazı ağın öğrenme aşamasını göstermektedir. Ağın eğitimi bir defada öğrenme prensibine göre aşağıdaki formül kullanılarak gerçekleşmektedir. A ağırlığı eğer J ve K değerleri birbirinden farklıysa bir değer alır, bir formül değeri alır. Aksi halde eşitlik sıfıra e, tekabül eder. Burada M değeri öğrenilecek yani saklanacak örnek sayısını göstermektedir. X ise bir örneğin i'inci ve j'inci elemanların değerlerini göstermektedir. Bir ağır, bu ağırlıklar hesaplandıktan sonra sabitlenirler. Burada dikkat edilmesi gereken husus A I J ile A J I ağırlıkların aynı olduğudur. Bu da oluşturulan ağırlık matrisinin simetrik bir matris olması anlamına gelir. Bilgilerin çağrılması. Bu fazda A daha önce görmediği yani eğitim setinde olmayan bir örnek gösterilir. Bu örnek eksik bilgiler içerebilir. Ağın görevi bu eksiklikleri belirlemek ve örneğin tamamını hafızadan bulmaktır. Bunun için verilen örnek ağ sunulur ve ağın iterasyonlar yaparak durağan hale gelmesi beklenir. Ağ durağan hale gelince ürettiği çıktı, ağın kendisine gösterilen girdiye ürettiği cevabı olarak görülür. Girdi örneği olan x değeri başlangıç değerine atanmak üzere ağın iterasyonları aşağıda görülmüş formüle göre devam eder. T artı bir zamanındaki Ç fonksiyonuyla gösterilmiştir. Bu fonksiyonun çalışabilmesi için girdi vektörü ağın başlangıç çıktı değerleri olarak atanır. Yani aşağıdaki gibi alınır. Ağın durağan hale gelmesi bir enerji fonksiyonunun değerinin en azalmış hale getirilmesi demektir. Bu enerji fonksiyonu t zamandaki e fonksiyonuyla gösterilmiştir. Ağ çalışırken bu enerji fonksiyonu ya azalır ya da değişmez. Dolayısıyla zaman içerisinde ağın minimum hata düzeyine ulaşması, yani durağan düzeye geçmesi her durumda mümkün olmaktadır. Sürekli Hopfield ağı. Bu ağlar kesikli Hopfield ağların aynısıdır. Aradaki fark ise signum fonksiyonunun yerine sigmoid fonksiyonunun kullanılmasıdır. Bu durumda ağın çıktı değeri eksi bir ila bir arasında olmak yerine sıfır ila bir değerleri arasında sürekli olarak olabilmektedir. Hopfield ağının en önemli uygulamalarından birisi geleneksel optimizasyon algoritmaları ile çözüm mümkün olmayan veya çok zor olan gezgin satıcı problemini çözmesidir. Bu problemde bir satıcı n adet şehre gitmek zorundadır. Bir şehre bir defa uğramak koşuluyla en kısa zamanda bütün şehirleri gezebilmesi için izlemesi gereken rotanın bulunması istenmektedir. Gezgin satıcı problemi. Bu problemde bir seyyar satıcı n tane şehri her birini sadece bir kez ziyaret etmek koşuluyla toplam seyahat edilen mesafeyi minimize edecek bir rota bulmak zorundadır. Herhangi bir başlangıç noktasına göre n eksi bir faktöriyel kadar mümkün çözüm bulunmaktadır. Eğer seyahat etme yönüne bakılmaksızın her şehir çifti arasındaki uzaklık aynıysa n eksi bir faktöriyelin yarısı kadar çözüm yolu vardır. yirmi şehirli bir gezgin satıcı problemi için mümkün tüm çözümleri bir saatte listeleyen bir bilgisayar olduğunu düşünelim. Bu durumda n eksi bir faktöriyel formülüne göre yirmi bir şehirli bir problem yirmi saat, yirmi iki şehirli problem on yedi buçuk gün ve yirmi beş saat şehirli bir problem yaklaşık altı yüz yıl alacaktır. Problemin boyutuna göre hesaplama zamanının üstel olarak artması diğer yaklaşımların kullanılmasını imkansız kılmaktadır. Buradan bir problemin çözümünün belirlenen bir algoritma ile ne kadar zaman aldığının önemi ortaya çıkmaktadır. Sunumla e, ardından Şimdi sıralama olarak MATLAB uygulaması var. MATLAB uygulamasında toplam dört tane uygulamamız var. Bunlar MATLAB programının kendi demo uygulamaları. Hopfield ağı ile alakalı olarak birinci örneğimiz iki nöron tasarımına oluşuyor. İki nörondan oluşan bir Hopfield ağı iki kararlı denge noktasıyla tasarlanmış ve yukarıdaki işlevler kullanılarak simüle edilmiştir. T'deki iki hedef sütun vektör tarafından tanımlanan iki kararlı noktaya sahip bir vektör ağı elde etmek istiyoruz. Burada formülasyonda şu noktalı virgüller malum MATLAB programında satır değiştirmeye yarıyordu. Burası bir satır, ikinci satır. Birinci sütun şunlar ve şunlar da ikinci sütunu gösteriyor. Her bir satır bir nörona tekabül ediyor. İlk örneğimiz buydu. Onun bir grafiğini gösterelim, çalışmasını. Şimdi zaten veri girdilerimiz biraz önce neyse aynı şekilde çıktı. Artı bir, eksi bir, eksi bir, artı bir. Sonuç olarak biz bunlara ulaştık. Ağın yapısına görecek olursak verimiz girdi, ağırlıklandırıldı, biasımız etkilendi. Transfer fonksiyonumuz yapıldı. Çıktı olarak hem verimiz buradan çıktı olarak e, output e, yaptı. Beraberinde de geri dönüşüm yaparak e, nörona tekrar bilgi verdi. E, bu da şu iki değerleri zaten nöron sayısına tekabül ediyor. Biz bu uygulamayı yaparken e, içerisinde simülasyon da yapmıştık. Simülasyon değerleri ve grafiklerini çizdirmiştik. Onun çalışması da burada. Toplam yirmi beş yirmi beş adet yaptığımız bir simülasyon var. Bunun grafiği de bu şekilde. Ağırlıklar burada köşegen olarak birikmiş durumda. Bunun görüntüsü böyle. İkinci olarak yaptığımız çalışmada gösterelim. Dengesiz bir yapıdan bahsediyoruz. Bir Hopfield ağı hem kararlı noktalarda tasarlanmış, hedef kararlı noktalarda tasarlanmıştır. Bununla birlikte A belirtilmiş bir kararlı noktaların minimum sayısına sahip bir çözüm bulurken genellikle oluşur demişim. Burada tasarlanan Hopfield ağının istenmeyen bir denge noktasına sahip olduğu gösterilmiştir. Ancak bu noktalar sistemdeki herhangi bir gürültünün ağı bunların dışına taşıyacağı için kararsızdır. Burada da aynı şekilde yine bir e, girdilerimiz var. E, iki nörondan oluşuyor. E, grafiğimizi çizdirdik, ağımızı oluşturduk, simülasyonlarımızı yaptırıyoruz. Sonuç olarak karşımıza çıkan e, grafiğin şekli böyle oluyor. Yine burada bir ağırlıklandırma var ancak burada bir e, dengesiz durum mevcut.
Ağımızın tipinde herhangi bir değişiklik yok. Nöron sayımız yine aynı zaten. Üçüncü olarak da üç nöronlu bir tasarımımız var. Bu üç boyutlu bir e, çalışmaya tekabül ediyor. E, bir Hopfield ağı hedef kararlı noktalarda tasarlanmıştır. Hedef e, Hopfield ağının farklı başlangıç koşulları için davranışı incelenmiştir. T'deki iki hedef sütun vektör tarafından tanımlanan iki kararlı noktaya sahip bir Hopfield ağı elde etmek istiyoruz. Yine burada toplam üç tane nöron olduğunu gördük. iki e, şer sütundan oluşan bir çalışma. Grafiklerimizi oluşturduk, ağımızı oluşturduk. Ee, çalışmalarımızı yaptık, kod çalışmalarımızı ve grafik olarak önce ağa bakalım, üç nöron olduğunu göstererek yine aynı şekilde geri kalanlar her şeyimiz aynı. Karşımıza çıkan grafik bu yönde. Şurada bir nöron, burada ikinci bir nöron, şurada da bir üçüncü nöron var. Son çalışmada Hopfield sahte istikrar noktaları diyerekten bir durum var. Bunda beş nöronlu bir Hopfield ağı kullanılıyor. dört kenarlı dengeye sahip olacak şekilde tasarlanıyor. Ancak kaçınılmaz olarak başka istenmeyen dengelere de sahiptir. T'deki iki hedef sütun vektörü tarafından tanımlanan dört kararlı noktaya sahip Hopfield ağı elde etmek istiyoruz. Burada mevcut değerlerimiz var. Ancak çıktı değerlerimiz her uygulamamızı başlattığımızda farklı sayısal değerlere tekabül edebiliyor. Onu da buradan başlatalım. Bizim ağımız beş nöron oldu. Geri kalan her şey aynı. Artı bir, artı bir, eksi bir, artı bir. Şuraya baktığımız zaman alakasız bir sonuç geldi. En basit hali bu, muhtemelen bir sonrakinde yine değişecek burası. Yeniden bir çalışma yaptık. Ağında hiçbir değişiklik olmadı. Bakın sonuç olarak tamamen yine burası değişti. Yapacağımız çalışma bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.